Biraz dışarının sesini de alsın. Yürüyüş yapıyoruz. Güzel hava.
<laughs> Birazdan yağmur yağar, merak etme.
Yani yağmur da hazır.
<laughs> Saat 2'de yine gösteriyor yağmuru.
Yağmur var ya.
Hmm,
Yarın öğlenden sonraya kadar yağmur var.
hmm.
Burası Hollanda, Hollanda. Hollanda'nın Hengelo şehri. Şöyle biraz arkadaşla yürüyüşe çıktık da yağmur kesildi biraz.
Siz Almanya'nın neresindesiniz? Burada mezarlıkmış. Mezarlığı çekebilir miyiz? Girebiliyor mu buraya?
Buradan girişi.
Bilal Bey. Bura komple mezarlık mı? Giriş var mı?
Valla bilmiyorum. Giriş varsa buradan belki vardır.
Biz yanlış mı girdik?
Arka tarafta yer var.
Sol taraf mezarlıkmış.
Cenaze olduğu zaman buradan giriş yapıyorlar da tam olarak nasıl bilmiyorum.
Hengelo'nunki ortadaymış. Şehir içinde.
Arkası hep ormanlar, ha? Ağaçlık. Park gibi.
Mezarı çekebilirdik. Dur, şurada gözükürse şu. Ha, bura mezarlıkmış. Hristiyan mezarlığı. Buraya fırsat bulabilirsek girebilirsem gireyim.
Öbür tarafta.
Bizde de boy yok.
<laughs>
Boy olmayınca gösteremiyor.
İleriden öbür tarafta da yeri var. Belki oradan görülür.
Burası mezarlık duvarı.
Gölün o taraftan daha iyi görünüyor. Açıklık var burası. Buradan şey var. Orada da birkaç tane yer var.
Şurada. Ha. Şuralar tüm mezarlık şeyleri. Parkın buralar.
Tarafı çevrili.
Şuradan mı geçeceğiz sol taraf?
Doğru gideceğiz de. Sonra dönüşte ya
Şuradan gölün o çevresi. Burada yol varsa mezarın çevresini oraya görebiliriz, oraya göre.
bilmiyorum. Buradan görülür mü bilmiyorum. Deneyebiliriz istersen. Böyle gidip böyle o tarafa döneriz o zaman. Ama Ha ya.
Boyum 1.65. Arkadaşınki de öyle bir şey.
He, 1.65.
Mezara uzanamıyor dedik ya, boyumuz kaç diyor.
<laughs> Bak orada çevirili.
Geçecek mi?
Gel bakayım ama çıkmaz sokak işte.
He, çıkmaz sokak diyor. Bisiklet yaya çıkar herhalde ya. Arabaya çıkmaz büyük bir ihtimal.
Bakın. Çalılık var ya. Aman etrafı kapalı.
Ne senin boyun gene uzunmuş. Duvar 2 metre var.
Var.
Hoplasak da zıplasak da çıkmaz sokakmış.
Ha, valla çıkmaz sokak herhalde.
Biz geri dönek. Bura mezarlık. Neyse.
Ha bak bura mezar görünüyor. Güzel.
Hey.
Goed.
Goed.
Ja.
Ya.
Zijn we nu?
Lopen.
Wandelen, lopen.
Ja.